Ya Kamil, ben sana odadan çıkmayacaksın demedim mi be? Allah Allah! Ah, Bekir Bey.
Anam. Kemal Bey. Bana ne oluyor Kemal Bey?
Bir şey oldu yok Bekir Bey. <laughs>
Nasıl bir şey olduğu yok. Çift görüyorum. Ya hatta bir tanesini farklı çift görüyorum.
ee, şey Bekir Bey, Kamil benim ikiz kardeşim. Bodrum'dan ziyarete gelmiş beni.
Ha, şimdi oldu.
Ya.
Hoş geldiniz. Şey ben birden hani kafamı da vurunca dedim herhalde benim gözlerim pörtledi. <laughs>
Pörtlemek. <laughs> ee, Kamil, Bekir Bey bizim e, kanalın yeni sahibi. Kendisi çok güzel Türkçe konuşur. Hi Bekir.
Merhabalar. İkiz he? Vay be. Hep merak etmişimdir.
Buyurun.
Şimdi bu ikiz kardeşler de oluyormuş ya mesela. Şimdi siz acıkınca Kamil Bey de acıkıyor mu?
Bazen evet, ikizler arasında olur öyle şeyler.
Oluyor ha. Şey ben merak ettim. Şimdi Kamil Beyciğim.
Aa!
Bunu da hissettiniz mi?
Yok.
Allah Allah. Peki bunu?
Aa! Hayır.
Kusura bakmayın Kamil Bey ama bir şey daha merak ettim. Bunu
Aa!
ne hissettiniz mi?
Hissetti! Hisset, hisset, hissetti! Tamam, tamam.
Hissetmiş canım, kardeşsiniz ya, kan çekmiş kan.
Evet. Kamil de zaten gidiyordu şimdi.
Aa Kemal Bey yaptığınız olur mu? Kamil kardeşimiz ta nerelerden çıkmış, ziyaretimize gelmiş.
Aa, tabii.
Kanalı bir gezdirelim. Arkadaşlarla bir tanıştırsak.
Tanıştırmasak, tanıştırmasak.
Tırsak, tırsak. Tanıştırsak. Kamil Bey ben sizi kanalı gezdireyim, buyurun. <laughs> Sevdim bu adamı ben ya. Hop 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 hop.
Dibidi.